Ne anlat?
Niye orada kafan mı güzeldi?
Lan kafam güzel kardeş. İçeriye bindim hemen. Ay şey bıyıklı adam binme, yanıma geliyor ya.
He. He.
O bana diyor ki dört kere hacıya gittik dedi. İnanmıyorsan dayıya sor diyor. Dayı da kendi oluyor Rus bir çocuğu. Vallahi.
Gittin mi hacı?
Ne acı lan.
<laughs>
Cezaevine gittik hadi. <laughs>
Bana Fatiha'yı biliyor musun?
O,
E yok Sübhaneke'yi bilmiyorlar diyorlar.
onlar da onlar söyletiyorsa sen bilmiyor musun?
Onlar, ben ben biliyordur diyorum ya.
Ne?
Sübhaneke'yi.
Vallahi bildiğim ne? Mişmi, e, eşmi.
Lan, lan adamsın ya.
Adamsın lan var ya.
Vallahi ya.
Sonra ne oldu?
Sonra ne oldu? Cezaevine gittim. Daha ne oldu?
Ne kadar gittin? Kaç ay yattın?
Dört ay oldu.
De, o olaydan.
Dört, dört ay oldu mu ya?
Bu çocuğun beş milyonunu nasıl aldın sen?
Lan yalan orospu çocuğu üstüne iftira atıyor lan. Vallahi diyorum sana.
Allah Allah.
Keşke yapsam, yatsam zoruma gitmez.
beş milyon için dört ay ya.
Hayır lan. Tamam da ben almadım ki parasını namus.
Sen o şey verdin. Kur'an verdin, beş milyon verdin.
Ben cebinde yüz milyon daha var. İstesem kapsetsem o yüz milyonu da alırım ama.
He, he doğru söylüyorsun.
Değil mi?
Aynen.
Polis çağırdı, bir de polisin yanına gittim.
Bak hele bir de sana şeyi sordular. Niye ayakta duramıyorsun dediler. Ne işte o?
Onlar kendi duramıyor ayakta.
O gün sana Adana Spor forması giydirmişler iki polisin arasında. Ne? Birinci lig şampiyon mu olduk diye. Ona ne diyorsun?
Kim zabıtalar mı?
Haberin var mı? Polisler bu fotomontaj yapmışlar ya.
Yok zabıtalar değil ya. İnternette internette. Fotomontaj yapmışlar. Senin üzerine Adana Spor kıyafeti giydirmişler.
Adana Spor forması giydirmişler. Aha şampiyon olduk diyor.
Hani sen her soruya soruyla karşılık veriyorsun ya. Ayakta mı duramıyorsun?
Ne şampiyon mu olduk? <laughs>
Ne? Ya bırak Allah'ını sen. <laughs>
Adamsın.
Anlat hele anlat ya.
Ne anlatayım?
Anlat.
Ölmüşüm ağlayanım yok.
Allah.
Niye lan?
Niye?
Yorgunum ya.
Nereden geliyorsun?
Ne?
Nereden geliyorsun?
Ya ne?
Neyi? <laughs> Neyi diyor ha? <laughs> Soruyor. Neyi?
Ne kullanıyorsun kardeş Allah'ını seversen? Hap mı kullanıyorsun, esrar mı?
Na, Allah yalnız sevmez cigara içiyor.
Cigara mı içiyorsun?
Ha, iç oğlum iç.
Cigara bir şey değil ki da ya. Namus.
Tamam cigara bir şey değil de. Dedim hap mı kullanıyor bu?
Ne işim?
Bali mi çekiyor? Mali mi çekiyor?
Beş defa haca maca <laughs> gittik deyince dedim.
Ne işim olur baliyle ya?
Allah Allah.
O öndeki polis göz atıyordu değil mi sana?
Lan ya namussuz dedirtiyor kafam bir ben ona bakaraktan diyorum eşeği eşeği. Dayı şimdi.
Vallahi.